Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün kardeşimle bilgisayarda boş boş takılırken dedik ki YouTube'a girelim. Enteresan işler yapalım. Bari boşluğu burada yapalım yani. O yüzden YouTube'a girmeye karar verdik ve ilk videomuzu çekiyoruz kendi imkanlarımızla. Arkadaşlar kanalımızda işte eğlence, oyun, efendime söyleyeyim şakalar, böyle saçma sapan boş olan hareketler de olacak mutlaka. Kanalımda ve benden bol bol ür, zıbap bu tarz şeyleri duyacaksınız. Çünkü Ali Biçim ve Mesut Can Tomay'ı gerçekten çok seviyorum ve eğleniyorum. Hayatımıza öyle bir şey soktular ki ür falan filan. Çıkamıyoruz yani, atamıyorum bunu kendimden. O yüzden gayet keyifli. Ee, kameraman da benim kardeşim arkada Burak. Bir selam söyle. Evet, selamımız böyle arkadaşlar. Yani öyle dediğim gibi izlenme kaygımız falan böyle enteresan şeylerimiz yok. En azından izlenmese de bizim için YouTube'da kalan bir arşiv olabilir. Gayet keyifli bu tarz videolar çekmeyi düşünüyoruz. E daha bunun ilerisinde daha yarın da video, her gün video koymaya çalışacağız. Koyamasak da önemli değil. <laughs> Çünkü bir ajansa bağlı değiliz, bir yere bağlı değiliz. Canımız ne zaman isterse o zaman video atacağız. Evet arkadaşlar, bu kadar. Kanalıma abone olup beğenin, bir şeyler yapın.